Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen başlıyorum. Şimdi bir Brawl Stars açılsın, bir savaşlar yapalım. Bir şeyler kazanalım, ödüller alalım. Sonra veda vakti gelecek. Ama üzülmeyeceğiz. Ne oluyor be? Oyun kalmış. Arkadaşlar oyun kalmış. Bir bunu yenelim. Şöyle şunu da şuraya getirelim. Hemen yenecekler zaten. Ben yokken şu an. Eğlenceliydi değil mi? Ana! Bana göre ya da size göre sağ taraftakini gördünüz mü? Çok güzel. Ya biz niye çok iyileşmişiz? <clears throat> Öf, boş verelim şimdi. Şimdi tamam arkadaşlar, yine Godzilla oynayacağım. Ee, oyna dedim. Evet, bunu orada tutalım. Evet, şimdi Godzilla oynuyoruz. Aa, mutasyon varmış birilerinde. Bakalım. Evet, mutasyon. Mutasyon. Bu arada arkadaşlar, Griff çok işe yarıyor bu oyunda. Bu ee, neydi? <laughs> Godzilla oyununda. Ah, şurada Dragon diye biri var. Onu öldürelim bir. Doing. Of, ay Godzilla geliyor. Bizi yemesin. Sonra... Ah! Olmadı. Aa! Heh. Oh be, Godzilla oldum. Ah! Ah, şuradan dolaşabiliyorduk değil mi? Sen niye benim... Ha, on beş tane kalmış. Alalım şöyle. Oy oy oy.
Dört tane kalmış. Nerede o dört tane? Heh. Bir tane öldür. Heh. Oh be. Şimdi işaretleyelim. Oo, en çok hasarı e, şey güçsüz ama cesur bir karakter. En çok hasar vermiş. Devam diyorum. Devam diyorum. Ee, şimdi çıkış dedim. Şunu şöyle alalım. üç puanı. Heh, bir tane geldi. Bir tane al diyelim. Tek tek. Ender çocuk. Tamam, sonraki hedef. Şimdi. Bunda bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar Godzilla oynamayalım da şey oynayalım. Ne oynayalım? Soygun. Arkadaşlar soygun benim en sevdiğim e, oyun. E, yani şimdi oynayacağım. Şimdi hemen oynuyorum. Oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. O kadar birbirlerine girişiyorlar ki ne oldu, hangisi olduğunu unuttum. Vay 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 vay. <laughs> Hop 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 hop. Ölünce bile adam şarkı söylüyor ya. <sighs> Vay. Ya şunu da kullanmam lazım özel gücümü ya. Aa! Hadi ya. Uy. Kasaya gelemedim ki.
Ya bir türlü özel gücümü kullanamıyorum ya. Bu kasa gücünü görelim şöyle. Şu yaklaşmayalım. Ya sizin bizimle derdiniz nedir ya? Yeter ya. Kameradan zaten göremiyorum. <laughs> Uy. Ya şu çok öldürdü beni ya. Şöyle getirelim. Biz kazanacağız çünkü en az kasa şeyi on, onlarda. Arkadaşlar karşınızdakiler de e, aslında e, mavi gözüküyor ama bize kırmızı gözüküyor. Yani onlar kendilerini iyi sanıyorlar ama bize göre kötüler. Biz de iyiyiz ama bize göre kötüler. Aman biz de iyiyiz ama onlara göre kötüyüz. Hmm. Aa niye biz yenildik? Niye biz yenildik? Ay ben şunu alkışlayacağım. Onu da seviyorum çünkü. Oh. Bakalım gelişme yoktur. Ee, şey. Şimdi yine soygun yapalım arkadaşlar. İlk kez yenildim. Evet. Şimdi arkadaşlar savaşacağız. Oy. Bu bizi, bu onları yener. Tövbe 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 tövbe. Şu Polin sanıyorum kendimi. Vay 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 vay. Ay şu bomba koyan adam. Evet. Şimdi yine doğduk. Yeniden doğduk. Yeniden doğmak. <sighs> Ya ben orada durursam öldürürler tabii.
Ay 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 şunu da bekleyelim. Güç toplama. Buy. Ay. Süper gücüm gelsin diye bekliyorum. Ha bakın onlarınki on dokuz, bizimki yüzde yüz. Gelmiş. Orada duruyor adam. Hop. Hadi. Hadi ya. Hadi bir kere daha vur. Kim takip ediliyor? O takip ediliyor. Tikleyelim. Yıldız oyuncu tikleyelim. Ve ee, o kadar. <laughs> Devam diyelim. Çıkış diyelim şimdi de. Evet. Bu iş. Şimdi yine şey oynayalım acaba? Şöyle döndürelim birazcık. Şimdi arkadaşlar ne oynasak? Fırtınalı çayı var. Flash top oynayalım. Savaş topu, flash topu. Evet, şimdi şimdi heh, bizde en güçlüsü var. Benden söylemesi. Bizde en güçlüsü var. Aha ben de <laughs> Aa, diyorlar. Aa. Hemen öne alalım. Aldım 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 aldım. Aldım. Hayır. Aa, ben de olmaz. Ya bir tane daha gol atmamaları lazım. Hmm. Ay. Aa. Öf. Ya atmamaları lazım. Elinden gelenleri yapıyorlar ama. Hayır, hayır. Engelle.
Hadi ya. En güçlümüz bile şey yapamıyor. Ah! Yes. Evet, bir bir şu an bir bir. Yine topa girişler. Yine kim olduğumu unuttum. Of. Hop. Ah! Ve at. Heh. Oh. Attım. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.